Selamünaleyküm. Kanala videoya hoş geldiniz. Bugün girişi farklı yaptım. Videonun başında müzikli bitkileri hayvan gibi söktüğüm. Zaten başlıkta da gördüğünüz üzere Iwagami'ye, iwagumi mi artık telaffuzunu bilmiyorum. Yani high-tech'te iwagumi deniyor. Iwagami'ye dönüş diye bir başlık attım. Bu da ne oluyor? Biz, yani ben biz demeyeyim de hatta biz de desem olur. Akvaryumda kurulum yaparken tasarımla, yani kayalarla birlikte, yani high-tech'i bilmeden, tasarımı bilmeden yanlışlıkla iwagumi akvaryumu kurmuşuz diyebilirim. Ama tabii bu kötü olmamış. Bu şimdi iwagumi ne? Şöyle bir resim bırakayım, ona bakın. Iwagumi kayaların mesela belirli yönlerde işte dizilim şekli olduğu, akvaryuma derinlik kattığı bir high-tech tasarım şekli. <clears throat> Sadece zemin bitkisiyle genelde tasarım yapılıyor. Ama ben arkalara renkli bitkiler ektim. <coughs> Maalesef ki verim alamadım renkli bitkilerden. Bu da neden? Ben hani yine söylüyorum, tecrübesizliğime veriyorum. Yani high-tech'te de biraz tecrübe edinmek lazım. Hani zaman içerisinde hani bilgiler oturunca tamam arkadaş ben bu kırmızı bitki olayını yaparım deyip kendimize güvendikten sonra, ya ben kendime güveniyorum ama bitkiler kendine güvenmiyor. Bitkiler kırmızı olmuyor yani, yemin etmiş. Zaten yaz geldi, havalar da ısındığı için maalesef ki saç yosunu aldı başına gidiyor. Hani bir yandan saç yosunuyla mücadele ediyorum. Bir yandan bitkileri kızartmaya çalışıyorum. Tavada değil yani, ışıkla renklerini kırmızılaştırmaya çalışıyorum. Bir yandan yaz geldi diye bu keratalar intihar etti, 15-20 tane birden. Böyle 30-35 tane vardı. Ondan sonra akşam eve geldim ki böyle yerde birkaçı çırpınıyor. Bazıları kurumuş. Hepsi birden atlamış. Şurada küçücük aradan atlamışlar. Hepsi birden intihar etmiş. Ne yapacaksın? Yani üzülüyorsun ama üzülünce de geri dönmüyor. Şimdi zaten Iwagami'ye dönüş dedim. Hemen akvaryumu yakın çekime alalım. Hadi yakından göstermeye devam edelim. Hiç videoyu kesmeden şöyle direkt devam edeyim. Şimdi ben burada her şeyi budadım. Görüyorsunuz zaten.
Burada kübaları da bayağı budadım. Hatta böyle sarılıkları bayağı bir ortaya çıktı. Burada şey neydi? Muhtemelen balık da beslemeyeceğim. <coughs> Tasarım tamamen oturduğum zaman böyle birkaç özel tür karides atıp böyle akşamlar eve gelip keyifle izlemeyi düşünüyorum. Yani aklımdaki o. Ama her zaman siz de biliyorsunuz hobide aklımızdakiler olmuyor maalesef. Bunun sebebi de yani zaten genel iş yoğunluğu olsun. Ben kendi şahsıma konuşuyorum. Hani bazen de hobiye odaklanmamak olsun. O gibi şeyler olduğu için tasarımda sıkıntılar çıkıyor. Yani ben dediğim gibi hiç hightech bilmediğim halde kendi yapmış olduğum tasarım olsun, işte ilerlemem olsun gayet başarılı buluyorum. Sonuçta ben yaptım arkadaş, niye başarılı olmasın? Yani ilk yani tecrübesizliğe göre bence çok iyi bir tank olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu iwagumi <laughs> telaffuz bile edemiyorum. Yani bu part 1 videosu olacak. Part 2'de de buralara hiç bitki ekmeyeceğim. Bakın mesela kübalar hemen oradan oraya akın etmeye başladı. Burada da Monte Carlo vardı. Monte Carlo da Küba ile birlikte kanka oldular. Birbirlerine geçmeye başladılar. Sadece şurada bir saç yosunu kaldı. Onun dışında herhangi bir saç yosun yok. Ben saç yosunu nasıl böyle giderdiğimi güzel bir video çekip anlatacağım. Çünkü ben yani çok insana sordum. Hani saç yosununda hani mücadelede ne gibi yollar izlemeliyim, ne yapmalıyım. Ama yani çoğusu yardımcı olmadı. Sadece bir kişi yardımcı oldu. O da kendini <laughs> biliyor. Çok teşekkür ederim Mustafa Bey. Mustafa Yunus Bey diye. <laughs> İki ismi olduğu için. Yani gerçekten aşırı yardımcı oldu. Hani tankı bayağı topladım ben. Çünkü ilk başlarda hatta zaten budamadan kalan bitkiler de şurada. Yani budamanın hemen peşine çektim videoyu. Bitkileri böyle elimle hayvan gibi söktükten sonra ya bu telefon niye çok titriyor acaba? Videosunda bir şey mi var? Sabit de tutamıyoruz ama. Ha bak elimi sallıyormuşum ya. Elimi sallasam ellisi. Karidesler de burada bayağı çoğaldı. Unuttum ne diyorduk ya. Neyse karideslere geçelim. İşte yani bu tasarım böyle oldu. Gayet sade ve şık oldu. Ben çok sevdim. Hatta şu yandan da bir alalım. Böyle tasarım. Yani ben gayet beğeniyorum. İlk başlarda çok beğenmiyordum ama tasarımı gerçekten güzel yapmışım yani. Ve Burak abi de hobi köşem Burak abi yani bilenler biliyor. Tasarımda çok emeği var yani kayaları birlikte dizdik diyebilirim. Dediğim gibi hani hiç bilmeden çok güzel iwagumi akvaryumu yapmışız. Kayaların duruşu, akvaryumun derinliği yani benim gözümde çok iyi. Neden çok iyi? İlk kuruluma göre hiç de yardım destek almadan, video izlemeden sadece kendi tecrübelerimizle yaptık.
Yani o yüzden benim için bu muazzam bir akvaryum. Ki videomuzda bu kadar olsun. Dedim yani anlatabildiğim kadarıyla anlattım. Hani bildiğim tecrübeleri, yani kendi <laughs> tecrübe edindiklerimi. Bu arada videonun burasını kim izliyor bilmiyorum ama vatoz sever arkadaşlara müjde. Vatozlardan yavru alacağım inşallah. Yumurta döktüler. Onun da işte yumurta neydi, küpten boşaltma boşaltma böyle şekilli bir şeyler yaparız inşallah. Hep birlikte izleriz. Tasarım bu şekilde oturdu diyebilirim artık. Yani ne diyelim o zaman, hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.